Hadi giy annem. Giy de gidelim.
Gide.
Ben giydiremem. Öyle emir verme, sen giy.
Gide.
Giydiremem. Sen giyer misin?
Gide.
Ayaklarını sok. Artık öğren yani. Olmuyor mu?
Di.
Olmuyor mu?
Adi.
Giy sen giy. Sen giy.
Gide.
Ben giydiremem. Sen giyer misin?
Gide.
Giyemedin mi?
Gide.
Giyemedin mi aşkım?
Gide.
Ya bana ne, giydirmem. Sen giy.
Gi.
Sen giy sen.
Giya.
Sok ayaklarını sok. Giydir ya mı? Sok ayaklarını. Hadi sok ayaklarını annem.
G.
Olmuyor mu?
E.
Olmuyor mu aşkım?
O.
Aman tanrım, giyemedin mi?
Y.
Giy, az ayağını sok bakayım bir. Sok. Olmuyor mu? Ayak girmedi mi içine?
A.
Tamam. Ben giydireceğim birazdan. Dur, telefon çalıyor.